Herkese merhaba. Bu derste arkadaşlar sizlerle samba öğreniyoruz. Sambayı öğrenirken ilk olarak ayaklarımızla yürüdüğümüz ostinato dediğimiz sabit bir yürüyüş var. Sizlere bunu göstereceğim. E, ostinato'yu şöyle çalacağız. Vuruşlarımız bir sekizlik iki on altılık vuruşlar halinde olacak. Yani ta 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 şeklinde olacak. E, bunları çalarken ayaklarımızda ilk sekizlik vuruşumuzda kick, ilk on altılık vuruşumuzda hi-hat'e basacağız. Son on altılık vuruşumuzda da tekrar kick'e basacağız. Ellerimiz ise arkadaşlar sağ elimiz right'ta aynı bir sekizlik iki on altılık vuruşları yapıyor. Şimdi bunu dört dörtlük olarak düşündüğümüzde sol elimiz yani trompet vuruşlarımız ikinci ve dördüncü ölçülerde ilk sekizlik ride vuruşumuzla beraber gelecek. Şimdi arkadaşlar ellerimiz ve ayaklarımızı bir arada çaldığımızda nasıl bir ritim ortaya çıktığını görüyoruz. Şimdi sıra geldi bu ostinato ile beraber single stroke yapmaya. E, single stroke'u trompet üzerinde yapacağız ve dört on altılık vuruşlar halinde ostinato ile beraber yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, sizler için bir de bonus videom var. Gene samba üzerine e, yaptığımız single stroke'ları vurgular haline çalacağız. Bu vurguları nasıl yapıyoruz? Şimdi single stroke'u dört ölçü olarak düşündüğümüzde çeşitli vurgulamalar yapıyoruz. İlk dörtlükte birinci ve dördüncü on altılığa denk geliyor vurgularımız. İkinci ve dördüncü dörtlükte hep iki ve dörtleri, yani sol elimize gelen bütün vuruşları vurgulu yapıyoruz. Son ölçüde de ilk on altılı, yani sağ elimize gelen vuruş vurgulu yapıyoruz. Şimdi bunu da ostinato'yla nasıl çalabildiğimizi görüyoruz. Bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.